Anlatım türleri ve düşünceyi geliştirme yolları adını verdiğimiz ünitemizin bir başka videosundayız. Emredici anlatımla başlayacağız. Anlatım türleri içerisinde değerlendirdiğimiz emredici anlatımda emir, telkin, öneri anlamı taşıyan ifadeler kullanılır. Dil, alıcıyı harekete geçirme işlevindedir. Emredici anlatımın öğretici ve açıklayıcı özelliklerinin olması gerekir ki Orhun Yazıtları en önemli örneğidir. Buna çok dikkat edelim. Orhun Yazıtları emredici anlatımla oluşturulan en bilinen eserimiz. Trafik kuralları veya elimizdeki herhangi bir eşyanın kullanım kılavuzunu da yine günlük hayatımızdan emredici anlatımın kullanıldığı metne örnek göstermek mümkün. Bir başka anlatım türümüz öğretici anlatım. Öğretici anlatımda amaç açıklamak, bilgi vermek ve aydınlatmaktır. Dilin göndergesel işlevde kullanıldığı, söz sanatlarına mecaz anlama yer verilmeyen, açıklayıcı anlatımdan farkı okuyucunun verilen bilgiyi kavrayabilmesi için bir birikime sahip olması gerekliliğidir. Nesnel anlatımlı cümleler kullanılır. Bilgiler örneklerle ve tanımlarla pekiştirilir. Kanıtlayıcı anlatıma geldiğimizde ise okuyucuyu ikna etmek, düşündürmek, inandırmak ve aydınlatmak esastır. Yazar kendi görüşünü kabul ettirmek için kavramları tanımlar, açıklar, örneklendirir, karşılaştırır. Tanık gösterme ve sayısal verilerden de yararlanabilir. Burada dikkatli olmanızı istediğim bir yer var arkadaşlar. Öğretici anlatım, kanıtlayıcı anlatım ve daha önce işlemiş olduğumuz açıklayıcı anlatım birbirine çok benzer. Kanıtlayıcı anlatımın en büyük özelliği ispatlamak zorunluluğunu hissetmektir. Açıklayıcı anlatımla öğretici anlatım arasındaki fark ise açıklayıcı anlatımda bir bilinmeyeni ortaya koymak var. Öğretici anlatımda ise bilinenin daha detayına inerek, yani bir ham bölümünüz var, bir altyapınız var ve siz üzerine inşa edeceksiniz. O zaman öğretici anlatımla açıklayıcı anlatım arasındaki fark neymiş? Öğretici anlatımda bir temeliniz olduğu ve temelin üzerine inşa ettiğiniz, açıklayıcı anlatımda temelinizin olmadığı ve sıfırdan öğrenmeye çalıştığınızı unutmuyorsunuz. Düşsel anlatım yani fantastik anlatıma geldiğimizde, olağanüstü ve fantastik özelliklere sahip konuların işlendiği, yer ve zamanın belirsiz olduğu, kişilerin de olağanüstü özellikler taşıdığı, hayal, varsayım, abartma ve kişileştirme unsurlarının kullanıldığı bir türdür. Özellikle bilim kurgu tarzında yazılmış olan romanlarda gördüğümüz bir tarzdır. Tabii bu masallar için de geçerli. Çünkü dili geçmiş ve işte geçmiş zaman ağırlıklı olduğuna göre masallarda bu anlatım vardır diyebiliriz.
Gelecekten söz eden anlatımlarda ise öngörülerle ortaya konulmuş bir yazı arayacaksınız. Gelecek zaman ağırlıkta olacak. Roman, hikaye, tiyatro, şiir, deneme gibi türlerde kullanabiliriz. Özellikle kehanet yazılarında ve konuşmalarda kullandığımız bir anlatım türü. Yani bir bakıma fallarda gördüğünüz türdür diyebilirsiniz. Mizahi anlatıma geldiğimizde yazarın okuru eğlendirerek düşündürmeyi amaçladığı bir yazı türü. Ses, taklit, hareket ve konuşmaların yanında komik unsurlar olması gerekiyor. Roman, hikaye, tiyatro gibi türlerde kullanılabildiği gibi özellikle o küçük eğlendirici fıkra dediğimiz türlerde kullandığımız bir anlatım türüdür diyebiliriz. Şimdi örnekleyelim. Hangi anlatım türüne örnektir diyoruz? Sınıf öğrenci yoklama listesinde belirtilen sınıfta ve sıra numarasında oturunuz diye başlıyor. Bu ne demek o zaman? Bizden yapmamızı telkin eden bir cümle var. Bu da emredici anlatımın özelliği olduğuna göre cevabımız C seçeneği olacaktır. Yukarıdaki parçanın öğretici anlatım olduğunu nasıl kanıtlarız? Türk Edebiyatı'nda deneme ilk örneklerini 19. yüzyılda verebilmiştir. Türk Edebiyatı'nda 1940'lı yıllardan itibaren hızla gelişmiş, kendi yazarlarını yetiştirerek nitelik ve nicelikli oldukça kapsamlı bir konuma ulaşmıştır. Peki bu öğretici anlatımda bilgi veriliyor mu? O zaman cevabımız ne olacaktır? A seçeneğidir diyeceğiz. Yukarıdaki parçada hangi anlatım biçiminden yararlanıldığını bulacağız. Nargilenin zararlarını sayılarla aktarabilmek için internet üzerinden araştırma yaptığımda üzücü bir tabloyla karşılaştım diye başlayan paragrafta gördüğünüz gibi bir öğretici anlatım var. Yani karşımızdaki kişi bize nargilenin zararlarını öğreterek, kanıtlayarak verdi diyebiliriz. Yukarıdaki cümle hangi anlatım biçiminden alınmıştır? Cumhuriyet'in ilk yıllarında bebek ölüm oranı bir %20 iken bu oran teknolojinin gelişmesiyle ve halkın eğitilmesiyle %2'ye kadar gerilemiştir. Nedir bu? Kanıtlayıcı anlatım. Neye dayanarak söyledik? Özellikle sayısal verilerle iddiasını kanıtlama yoluna gittiğini gördüğümüz için. Bu cümlenin hangisi kanıtlayıcı anlatım özelliği gösterir? Kanıtlayıcı anlatımın en büyük özelliği neydi? Özellikle karşısındakini ikna edici cümleler kullanmak. Buna göre de diyeceğiz ki denemenin düzensiz olabileceği kabul edilirse de karanlık oluşu onunla bağdaşmaz. Kanıtlayıcı anlatım özelliği var. Çünkü bir de tamamen öznellik söz konusu. Yukarıdaki metinde hangi anlatım ağır basmakta? Evvel zaman içinde, torba torba içinde diye başlayan bu parça bir masaldan alınıyor. Peki masallarda hangi anlatım ağır basar? Düşsel. O zaman cevabımız düşsel anlatım olacaktır.